Osmanlı Yayın Evi sunar.
Efendim. Teravih namazıyla bayram namazları kaldı.
Ha, iyi de vakit kaldım.
Fazla vakit almaz efendim. İsterseniz kısaca izah edeyim.
İnsan bilgisinden emin olunca böyle meydanda okuyor. Buyur bakalım, izah et.
Teravih namazı 20 rekattır. Yalnız Ramazan ayında kılınır. Yatsı namazından sonra vitir namazından önce eda edilir. 2 rekatta veya 4 rekatta bir selam verilerek kılınabilir. Her iki rekata başlarken Sübhaneke okunur. Her oturuşta da Ettehiyyatü ile birlikte Salli Barik okunur. Eğer selam verilecekse Rabbena duası da okunur. Sevabı büyük bir namazdır.
Ya değirmenci efendi, az daha seni götürüyorduk. Oğlun tam zamanında imdada yetişti.
Efendim, bayram namazını da anlatacaktım.
Affedersin yavrum, dinliyorum.
Bayram namazları 2 rekattır ve vaciptir. Biri Ramazan bayramında, diğeri Kurban bayramında kılınır. Sabah namazının farzı gibi kılınır ama bazı farklılıkları var. Birinci rekatta Sübhaneke'den sonra imamla birlikte 3 defa Allahu Ekber diyerek eller kulaklara kadar kaldırılır. Yan tarafa salınır. Üçüncü tekbirde eller salınmaz, bağlanır. İmam Fatiha ve bir sure okur.
İkinci rekatta tekbirler Fatiha ve sureden sonra efendim.
Evet, babamın da belirttiği gibi ikinci rekatta Fatiha ve sure okunduktan sonra rükû yapmadan önce 3 defa tekbir alınarak eller kulaklara götürülür. Dördüncü tekbirde ise bağlanmadan doğruca rükûya gidilir. Yani dördüncü tekbir namazdaki rükûya gitme tekbiridir. Dördüncü tekbirde eller kaldırılmaz. Secdelerden sonra namaz tamamlanır. Namazdan sonra imam hutbe okur ve cemaatle dua edilir.
Aferin. Peki son bir soru daha. Cuma ve bayram namazlarını kadınlar da kılar mı?
Teravih namazını kılar ama cuma ve bayram namazlarını kadınlar kılmaz efendim.
Teşekkür ederim. Aferin. Çok güzel yetiştirmişsin kendini. Peki sana ne diyeceğiz değirmenci efendi?
Allah ömür versin.
Efendim, izin verirseniz ben de bir şey belirtmek istiyorum. Babam dini ilimler konusunda üzerine düşeni yapmış. Beni, yani oğlunu yetiştirmiştir. Eğer o bilmiyorsa bunun vebali babamın değildir ki.
Bu vebal benim mi yani? Ne demek istiyorsun?
Hayır efendim. Eğer babamın babası oğlunu yetiştirseydi, bu bilgileri öğrenmesi için üzerine düşeni yapsaydı, elbette babam bu durumda kalmayacak.
Oh, bu cici kızlar da kim böyle?
Benim kızlarım efendim.
Gelin bakayım kızlar.
Gelin, gelin evladım. Gelin, gelin şöyle.
Gelin gelin, sıkılmayın.
Bakın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Öpün.
Bakın kızlar, abinize ne sorduysam bildi. Size de sorayım mı?
Sorun efendim, eğer biliyorsak cevap veririz.
Tabii.
Bana namazda okunacak sure ve duaları okur musunuz?
Okuruz.
Okurlar.
Sen oku bakayım evladım.
Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarekesmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'daynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerrin neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas.
Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh.
Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahu Ekber. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid.
Aferin çocuklar, aferin yavrularım. Sizlerle iftihar ediyorum. Ve ben de sizlere bir kese altın hediye ediyorum. Buyurun, alın bakalım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun efendim.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Allah razı olsun efendim.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Sağ olun, sağ olun. Güle güle, güle güle efendim, güle güle. Şeref verdiniz. Gene bekleriz.
İşte böyle dindar, adaletli ve halkını çok seven bu iyi niyetli padişahın bir gezisi de böylece sona ermiş.